Şimdi tam kapıyı açacaktım da kapının altını görüyor musunuz? Komple kapıyı yemeye çalışmış. Buradan girmeye çalışmış. Ben de burayı böyle kapatmıştım. Bakacağım şimdi, inşallah yine bir şey yoktur. Aynen. Girmeye çalışmış. Deliği kapatmıştım. Buradan girmeye çalışmış. Allah Allah.
Pazar gününe kadar var ya bir fire vermezsek var ya. Allah'ın izniyle şu işin de içinden bir çıksak arkadaşlar. Kendimi çok rahatsız hissediyorum ya. Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Resmen uyuyamıyorum. Şuraya bak. Kapıyı yemiş ya. Resmen kapıyı yemiş. Hı. Allah'ım ya Rabbim, bunlar nasıl hayvanlar ya. Delikler açmışlar burada da. Şurayı böyle fayanslarla kapatmaya çalıştım. Gelmesinler diye. Bakın. Biraz idare etse bizi. Altlarda maltlarda yok mu? Şuradan delik açmışlardı. Oraya kapattım. Buraya kapattım. Bakalım ya. İşimiz zor. Ama önümüzde bir hafta var. Son 6 gün. Bu 6 gün içinde fire vermezsek işimize. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, güzel bir günden kucak dolusu sevgiler. Biraz stresliyiz. Ama Allah'ın izniyle bunun da üstesinden geleceğiz. Garip omzuma gider misin? Garip omzuma gider misin? Gözümün içine vurdu. Az kalsın beni kör ediyordu ya. Ya siz niye böylesiniz Allah aşkına ikiniz ya? Nedir bu sizin? 24 saat konuşuyor.
Şamya biraz karışık yem vereyim. Bir torba karışık yem olmam lazım. Ama ilaç vermedim ben sana. Bekle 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 bekle. Şimdi aç karnına ilaç içmen lazım. Bekle kızım. Bir şey yeme, bekle. Çok şükür. Kızım yemeğini yiyor. Gel. İnşallah iyileşecek aslan parça. Fazla da onu rahatsız etmeyeyim. Siz hayırdır? Tamam. Size de yemek getireyim.
Bu baz kiriye lüyem hali.
Her şeyin de dermanı var. Herkes ticari peşinde. Devir fırsatçılık devri. Kim kime neyi kakalarsa, değil mi? Buradan yem alacaktık kuşlara. Kutu nerede? Her şeyin de dermanı var sanki. Herkes de biliyor bunu. En güzeli doğal ve yaşamak. <coughs> Doğal yaşamak her şeyden daha iyi abi. Doğal yaşayacaksın. Doğal şeyler yiyeceksin. İlaç milaç kullanmayacaksın. Ama daha da şu an saatleri hani ben önceden akşamüstü veriyordum hayvanlara. Ondan dolayı öyle. Diyor eskiden diyor yamyam gibiler diye yeme saldırıyorlardı. Aç değiller ki, yemleri suları önlerinde öyle eski sistem yok ki o zaman yemi yoktu, suyu yoktu. Hayvanlar yemi suyu gördü mü hemen saldırıyorlardı. Şimdi öyle değil ki.
Gel sen gel. Durum nedir kızım? He? Sende durum nedir aslan parça? Çatlama matlama var mı yok? Sanki çatlama mı var lan yoksa bana mı? Öyle geliyor. Bilmem. Daha var çünkü günü. Daha günü var. Ama Johnny ile şey. Çok şükür. En azından yemeği yemesi güzel bir şey. Yemeğini yemesi çok bir şey. Ne istiyorsun? He? Fitili nedir senden bu çektiğin fitili? He? Nedir senden bu çektiğin?
Yerine
He?
Bu yerine
Ya 2 dakika dişisini yalnız şey bırakmıyor ama sürekli bak al.
Aferin benim kuzuma.
Sürekli yumurta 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 yumurta. Ulan var ya, tavuklar bile bu kadar yumurtlamıyor ya. Şu yavrulara yemek vereyim mi? Bunlar mısırı çok seviyor. Bunlar mısıra hasta. Siz orada ne yapıyorsunuz? He, bu kadar arazi önünüzde. İlla ki gelip buralarda mı sıçacaksınız? <clears throat> Buranın aslanı benim diye. O şu an dişisinin yanına gitmeye istiyor da. Zırtayı çıkarayım. Gel. Dişi yumurtladığından beri dışarı çıkmadı ha. Yumurtladığından beri dışarı çıkmadı. Arası çıksa bir yemek memek yese, gerçi yemeğini suyunu zaten önüne veriyoruz da. Şu eşeği de bir bırak. <clears throat> Gel. Gel. Sarıları görüyor musun sarıları? Sarıların altında yumurta var. Onlar gelmiş burada. Dişilik erkeklik yapıyorlar. Dikkat edeceğim bakalım bir üstüne çıktı mı basabilecek.
Bir tanesi öldü İstanbulluların arkadaşlar. Bu kaldı. Büyük olan kaldı. Bakalım bu da büyüyecek. Bir tane de orada var. İki tane yavruları var onların. İnşallah büyürdür. Ne oldu? He? Kralın veliahtı ufaktan sanki yemeğini yiyor ya. İyileşmiş gibi görünüyor. İnşallah. Bakalım. Aras dişi yeni yumurta yapmış. Kendini nasıl yapıyor? Erkekler yanlış dişilere kur yapıyorlar. Postaları. Bak gitmiş maviye yazılıyor. Limon. Aslında o erkeği o sarıya vuracaktın o dişiyi. O erkeği ona vuracaktın. O erkeği de alıp kırmızıya vuracaktın. Ha bunu. O sarı. İkisinin de altı çok güzel çalışırdı. <clears throat> Neyse sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bak bu da buna yazılıyor, görüyor musun? Bu da anasının babasının peşinden ayrılmıyor. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.